Meme başı akıntıları nadir de olsa çok korkutucu akıntılardır. Bununla ilgili kısa bir bilgi vermek istiyorum. Öncelikle meme başı akıntıları eğer iki taraflı ise ve kansız ise çok korkmamıza gerek yok. Ancak tek taraflı meme başı akıntısı ve kanla beraber geliyorsa, bazen bu bildiğimiz kırmızı kan şeklinde olmayabilir, hafif kahverengi bir görünüm de almış olabilir. O zaman mutlaka bir doktorumuza başvurmamız gereklidir. Yaşınıza ve durumunuza göre doktorunuz muayeneden sonra ultrason, mamografi ve meme MR'ı ile beraber teşhisinizi koymanızda yardımcı olacaktır. Ben Doktor Süleyman Akıllı. Tüm sağlık sorunlarınız için bizimle iletişime geçmekten çekinmeyiniz. Sizleri kendi kliniğimizde görmekten mutluluk duyarız.